Seyahat edecek yolcularımız var ise lütfen kendilerini acele bir şekilde kabin ekibine bildirsinler.
Ankara'dan Batman'a gidecek olan yolcular ring aracının yanlış yönlendirmesi sonucu Amsterdam uçağına bindi. Kabin ekibi durumu fark ederek "Batman'a seyahat edecek yolcular lütfen acele bir şekilde kendilerini kabin ekibine bildirsinler" anonsu ile yolcuları uyardı.
İşte Batman'a, değil mi? Diyoruz ki abi bu Amsterdam.
Yolcuların şaşkınlığı video ile kayıt altına alınırken olay, Recep İvedik 6 filminde başrolün Konya yerine Kenya'ya gittiği sahneyi anımsattı.
Ve bu da başımıza geldi.
Ödemiyorlar mı bunlar?
Evet. Sun Express yine şaşırtmadı.